Muhterem kardeşlerim, mürşidi kamil kimdir? Gerçek mürşit kimdir ve gerçek mürşidin meziyetleri ne olmalıdır? Kardeşlerim, mürşidi kamil, aklı başında olarak insanları irşad eden, insanlara yol gösteren, Kur'an'ı anlatan, Kur'an'ı tanıtan ve Allah Azze ve Celle'ye kul olmanın faziletinden dolayı onun hazzını yaşayan ve yaşatan insandır. Mürşid-i Kamil'in istikameti Kur'an olmalıdır. Nasıl ki Hz. Muhammed Aleyhisselam insanları irşad ettiğinden ve tebliği tüm insanlara ulaştırdığından dolayı bir ücret istemiyor idiyse, bir ihtişamlı hayat yaşamadı ise, gerçek mürşid-i kamil de bunun karşılığında bir şöhret, ücret istemez ve ihtişamlı hayat yaşamaz, sosyal yaşar, arkadaşları, kardeşleri ve ihvanları gibi yaşar. Mürşid-i kamilin amacında Kur'an ahlak olmalıdır. İrşat görevini yapan bir insan, müminleri sureti şerden irşad edemez. Yani Allah'ın haram kıldığı şeyleri onlara uygulatarak nefis tezkiyesine gidemez. Ne yazık ki yalnız ülkemizde değil, tüm dünya coğrafyasındaki İslam alemine baktığımızda kendilerini mürşit olarak tanımlayan o sahte insanlar haramiyeti kullanarak irşat yolunu seçmiş durumdalar. Kardeşlerim, hiçbir mürşit ihvanlarına, ben müritlerine demek istemiyorum, ihvanlarına müstehcen olan şeyi tavsiye edemez. Yani nefsini terbiye etmek istiyorsan, nefis tezkiyesine girmek istiyorsan bir haram işle, insanlar seni taşlasın. Ne yap? Efendim, Ramazan ayında oruç tutma, diğer zamanların hepsini oruç tut. Müslümanlar ulan şu mikrop herif oruç bile tutmuyor desin, senin nefsin de taşlanmış olsun. Böyle Allah'ın emrettiği şeyi menhiyata çevirerek ihvanlarına uygulatamaz, müstehcen ve haram olan şeyi. Veyahut da İslam'da nedir? Kadın ve erkekler arasında bir haramiyet konumunda bir mahremiyet vardır. Bir kadın nikahı düşen bir erkeğe, nikahı olan bir erkeğe ve çocuklarına ve bayanlara hariç başka insanlara haramdır, mahremiyet çizgisi vardır.
Hiçbir mürşit artık ey ihvanlar siz kardeş oldunuz. Aynı yerde zikredebiliriz. Karşı karşıya olabilir, yan yana olabilir, beraber yürüyebilirsiniz. Siz tarikat kardeşsiniz. Kardeşlerim, İslam dininde hiç kimsenin bozamayacağı bir şey vardır. O da nedir? İslam kardeşliğidir. İslam kardeşliğinde mahremiyet hukuku ne ise bütün mürşit olarak tanımlanan kişilerin tavsiye ettiği hukuk da odur. Hiçbir mümine kadın, hiçbir hanımefendi kendisini mürşit olarak tanımlayan kişiye helal olmaz. Efendim ben seni kızım edindim, hele yanıma gel de biraz seni seveyim diyemez. Sen benim kızımsın, şöyle bir boynuma sarıl diyemez. Mahremiyet çizgisine Hazreti Muhammed Aleyhisselam da dahildir. Mahremiyetten Peygamber Efendimiz bile Allah Azze ve Celle vareste tutmamıştır. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz sokakta birisiyle, bir hanımefendiyle konuşmak mecburiyetinde kalıyorsa oradan tanıdığı birisi geçti mi onu geri çevirir. Der ki bu falancının hanımıdır. Bana bir şey sormaya gelmiş, haberin olsun. Bu eşim Ayşe'nin ablası Esma'dır, haberin olsun. Niçin? Suizanda kimse bulunmasın. Suizan gibi afet olan bir menhiyatı kimse işlemesin diye. Dolayısıyla şu menhiyata, şu lanet hale öylesine dikkat etmeliyiz ki bütün müritleri kendisini mürşit olarak tanımlayan sahte mürşide ney? Mahrem. Mahrem elini öpmenin ötesinde yanına oturur, karşısına oturur. Mürşit girer bütün kadınlarla zikreder. Neymiş? Hayır. Efendim ilmi tarikatta dahi sorumsuzluk olamaz. İlmi tarikatın miğferinde Kur'an vardır. Kur'an'ın haramiyet miğferini aşan kişi lanete uğramış ve deyyus bir insandır. Dolayısıyla hiçbir mürşit müritlerini veyahut da ihvanlarını ne ile imtihan edemez? Müstehcen haller tavsiye ederek imtihan edemez. Zannedersem İbrahim Ethem'e öyle bir iftira yapılıyor ki, eğer İbrahim Ethem gerçekten bunu yapmışsa ben telin ediyorum.
Ancak ben iman ediyorum ki bu İbrahim Ethem gibi tanınmış bir insana bühtandır, iftiradır. Ne diyor? İbrahim Ethem'in mürşidi diyor ki bana şöyle bir kadın getireceksin. Ve İbrahim Ethem'in karısını tarif ediyor. Bakınız işte sureti şerden imtihan budur. İbrahim Ethem bakıyor ki öyle bir kadın tanımıyor. Sadece mürşidinin, şeyhinin yaptığı tanıma uyan kişi kendi karısı. Ve gelip diyor ki karıcığım, şeyhim bana bir tarif yaptı, bu tarife ancak sen uyuyorsun. Demek ki seni istiyor. Öyleyse haydi şeyhime gidelim. Onun istediğini yap gibi bir melaneti İbrahim Ethem'e iftira ediyorsa, kim ediyorsa lanetlidir, laneti üzerindedir. Eğer İbrahim Ethem gerçekten böyle bir menhiyatı kendine imtihan kabul etmiş de yapmışsa İbrahim Ethem de tel'in edilmelidir. Çünkü bütün İslam alemindeki topluluklar nedir? Büyük topçuğun yani Kur'an'ın içinde hareket etmelidirler. Hiç kimse nasıl ki farz ibadeti kendi ihvanlarından kaldıramazsa. Öyle tarikatlar var ki biz bunları biliyoruz, konuştuk insanlarla. Bizim namazımızı mürşidimiz kılıyor diyor, namaz kılmıyorlar. Bizim orucumuzu mürşidimiz tutuyor diyorlar, oruç tutmuyorlar. Bizim mürşidimize bizim kızlarımız ve kadınlarımız helaldir diye diyorlar ve mürşit olarak tanımladıkları sahtekarın arkasını, banyosunu kızlarına ve eşlerine yaptırıyorlar. Bundan da mutluluk duyuyorlar. Dolayısıyla hiçbir mürşit ihvanlarına müstehcen olan, haramiyet çizgisinde olan beşeri ilişkilerdeki haramiyeti tavsiye edemez, o şekilde nefis tezkiyesine gidemez. Birçok yol gösterici kardeşlerim şu kelimesi Yunus Emre'nin, bakınız. Yunus Emre bir ebiyatında diyor ki, ben şişeyi çaldım taşa, arı namusu neyleyim. Ben şişeyi çaldım taşa, arı namusu neylerim. Yani Yunus Emre'nin bu ebiyatını ele alarak teslim teslimat konumuna geçiyorlar. Benim her şeyim şeyhime teslimdir. Malım da şeyhimindir, canım da şeyhimindir, namusum da şeyhimindir gibi bir iddia ile lanetlenmiş insanlar olmayın.
Yunus Emre bunu niçin demiştir, nasıl demişti? Yunus Emre'nin ne sözü ne hali beni ilgilendirmez. Ben Tarik-i Aliye'deki Kur'an'ı değerleri ortaya koyuyorum. Elbette ki ben şişeyi çaldım taşa, ağrı namusu neylerim kelimesinin altında bir namus yıkımı vardır. O insan artık kendini rezil etmiş, dağlara vurmuştur. Olabilir. Bireysel bir hayat olabilir. Ama hiç kimse bir insanın yaşadığı divanelik halinden dolayı yaşadığı bireysel bir hayatı Tarik-i Aliye'nin içselinde görüp de tavsiye edemez, uygulayamaz. Eğer bir tarikat rabıta yönünden Allah hatırlanmıyorsa, bir tarikatta rabıta yönünden Allah akledilmek yerine insan aklediliyorsa, namus kavramından tamamen muzdaripse, tamamen Kur'an'ın dışında telkinat ve Kur'an'ı ahlakın dışında yeni ahlaklar öğretisi varsa o tarikat sahte tarikattır. O mürşit şeytanın bineğidir. Tarikat elbette kelime olarak Kur'an'da yoktur. Ancak tarikat bir gidilen yol demektir. Şeriatın içselinde takva yolu demektir. Tarikatta olan kişiye şeriatın ötesinde daha yasaklar olmalıdır. Yani tarikatta olan bir hanımefendi değil ki şeyhine, değil ki amcasının oğluna, belki daha yakın, daha dar bir hayat yaşamalıdır. Ancak ne yapıyor? Kendisini şeyhine sunuyor. Kızlarını şeyhine sunuyor. Herkes şeyhinin yanında tesettüre riayet etmeden oturuyor, zikrediyorlar. Ondan sonra Allah diyorlar. Sonra da diyorlar ki büyük ibadet ettik. Sizi şeytan ibadet ettirdi. Şeytan size Kur'an'ı değerleri yok saydırarak kendi istediği gibi hareket ettirdi. El Fatiha.